Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz anneme de babama Türk tatlısı yapacağız.
<laughs> Hayır, Türk kahvesi değil.
Ne?
Ne kahvesi yapıyoruz?
Türk kahvesi!
Türk kahvesi değil, Dalgona kahvesi yapacağız.
Dalgona kahvesi yapacağız arkadaşlar.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım Larin. 3 kaşık kahve koy anneciğim.
Kaşık kaşık tabii.
Dikkatlice koy.
Alın, alın.
Hı, aferin sana.
Olmadı. Alın.
Tam bir şey olmaz. Tak.
Neyse. Buraya koyayım da dökeyim.
Bir kaşık daha koy anneciğim.
Bu kadar koyayım bir de.
Tamam, olsun, yeterli. Şimdi 2 kaşık da şeker koy.
Tamam.
Bunu hemen kaldırayım. Oy, ay. Larin, yarım koy anneciğim. O birazcık çok oldu. Azıcık daha koy yeter, tamam mı? <laughs> Birazcık çok mu az oldu o da? Hı, tamam, yeter yeter.
Tamam.
Çok da tatlı olmasın. Aa, hadi onu da koy. Kızım yenmez o şeker anne. Hayır hayır. Yeme. İyi değil. Hı. Şimdi üstüne sıcak su koyacağız ama onu ben koyayım. Birazcık karıştıracak mısın? Heh. Tamam. Bekle anneciğim. Şimdi dikkatli ol. Hemen 3 yemek kaşığı kadar sıcak su. Karıştır bir tane.
Oo, yiyeceğim.
Ay çok sıcaktır o. Heh. Şimdi mikserle çırpmaya geçelim. Hadi bakalım, al mikserini.
Hayır sana.
Neden?
Çünkü kulaklarım kapalı istiyorum.
Merak etme, o kadar çok ses yapmaz. Hadi Larin, al bastır.
Hayır sen.
Neden? Hani sen yapacaktın? Ben yapayım mı, emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Uzat ayaklarını Larin.
Hayır.
<laughs>
Tamam.
O zaman ben çırpıyorum.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar şimdi bizi nedir?
Kahvemiz.
Kahvemiz oldu bakın.
Evet, çok güzel bir köpük köpük oldu.
Evet. Şimdi sütünü koyacağız.
Evet, sütünü koy bakalım.
Ne kadar? Bu kadar. Bu kadar mı?
Bardakları, evet, bardakların şu kadar falan anneciğim. Doldurma, yarısı kadar koy yeter.
Tamam. Dur deyince duracağım.
Tamam.
Durayım mı?
Dur. Şimdi ötekine de yine o kadar koy bir tane.
Dur deyince duracağım.
Dur.
Dur.
Aha, dur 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 dur. Kızım dur anneciğim.
Oldu mu?
O birazcık çok oldu. Dur. Hadi bundan iki yudum iç.
Buzlu be.
Çok mu soğuk? Bakayım.
Evet. Ne?
Neyse, bu birazcık sütü çok oldu.
Biraz daha.
Onu babana veririz.
Anne biraz daha işin çok güzeldi tadı.
Ama soğuk.
Çok sevdim.
Sen bir yudum daha.
Oh.
<laughs> Süt canavarı seni.
Bu kadar içeceğim, bu kadar. Tamam.
Ne? Tamam, yeter.
Tamam mı? Aynı oldu.
Tamam, <laughs> evet Larin, eşitledin. Aferin sana. Şimdi ben sana bir tane kaşık vereyim. Al bakalım.
Ne yapacağım?
Üzerlerine bu köpüklerden koy.
Köpük köpük. Tamam tamam. Dur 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 dur. Ya değil.
<laughs> Dur anneciğim dur. Heh, böyle koyacaksın. Tamam.
Tamam. Batın ortada benim kahvem.
<laughs> Ya harika oldu anneciğim, evet.
Biraz da ben yardım edeyim.
Bence yeter yani, çok bile oldu. Buradan bir kişilik bile daha çıkarmış yani.
Ya bekle.
İki.
Ben de yardım.
Ha, düzeltiyor musun?
Hı hı.
Ay çok güzel oldu. Şimdi tadına bakabilir miyim Larin?
Evet anneciğim.
Hangisi benim olsun?
Bak.
Hangisi benim olsun?
Bak.
Tamam dur, hemen bir tadına bakıyorum. Ay çok güzel gözüküyor. Bekle. İlk önce karıştırmadan bir tadına bakacağım.
Evet, köpükten sütü zor içtim ama gerçekten harika olmuş. Ama sanki şekeri bir tık az mı gelmiş ne? Ama yok yok, karışırsa güzel olacak.
Bilmiyorum.
Evet.
Hadi karıştıralım.
Evet. <laughs> Şimdi ne yapalım Larin?
Bilmiyorum.
Arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar. Videomuza beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tarifimizi de kesinlikle deneyin.
Hoşçakalın.
Güle güle. <laughs> Bay bay. Eyvah, gitti burada bir şeyler. <laughs> Hadi babana götürelim.
Hadi evet.